Bizim Temel sinemaya gitmiş. Gişeye gitmiş. Gişeye gitmiş. Bize demiş iki tane bilet demiş. Leyla ile Mecnun'a mı demiş? Yok demiş. Fadime ile bana demiş.
Sonra?
Bitti oğlum, bu kadar işte ya.
Dur ben anlamadım.
Ya Temel gişeye gidiyor bilet almak için, tamam mı?
Tamam. Sinemaya gidiyor.
Yani gişeden yani işte gidiyor bilet almak için. İki bilet diyor. Leyla ile Mecnun'a mı diyor da. Film Leyla ile Mecnun'muş. Yok diyor, Fadime ile bana diyor. Bir tane daha söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Temel ameliyat olacakmış. Doktorlar yüzünü kapatıyorlarmış. Doktorlara demiş ki bir dakika kapatmayın. Sizi zaten tanıyorum demiş. <laughs> Buna gülersin artık Ertem ya. Kapatmayın demiş. Ben sizi zaten tanıyorum demiş. Bir daha da anlatmam. Ulan kameraman çocuklar gülüyor. <laughs> Çok komik.